Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularının setten gelen çok eğlenceli görüntülerini getirdim. Sizler de bu görüntüleri şaşkınlık içerisinde izleyeceksiniz. Birbirinden güzel, eğlenceli ve fotoğrafların ardı arası kesilmiyor arkadaşlar. Ben de bu görüntüler çıkar çıkmaz anında sizlerle paylaşıyorum. Biliyorum ki birçok takipçilerim gözü kulağı kanalımda ve Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgileri anında görmek istiyorlar. İşte sizler için setten gelen yepyeni kareleri yayınlıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.